Aracımız Chery Omoda 5. Aracımız Ş.urfa'dan Mehmet abi getirdi. LPG montaj için. Mehmet abi, zaten montaj seninle beraber yaptık sayılır. Buradaydın, birebir şeffaf bir şekilde montajını yaptık. Nasıl abi?
İyi. Hiçbir şey belli değil. Güzel.
Motor bu şekilde. Zaten ilk geldiği zaman da yine aynı şekildeydi.
Aynı şekilde işte.
Aynı şekildeydi. Şimdi tesisatı ne yaptık? Şöyle elektronik beyni gösterelim. Bu aracın kendi elektronik beyni. Bir de bizim elektronik beyni var. Hemen şu arkasında. Tesisatlar komple bez bantla sarıldı. Eklemeler lehimle yapıldı. Enjeksiyonlarımız şu kapağın altında kaldı. Regülatör hava filtresinin altında kaldı. Böyle baktığımızda motor tertemiz, eskisi gibi duruyor.
Bir şey takılmamış gibi.
Aynen, aynen. LPG düğmesini nereye taktık ona bakalım.
Direksiyon şeyin altında.
LPG düğmesi de hemen direksiyonun altında. Dolum noktası Avrupa tipi. Bunu aparatı takıyoruz, gaz dolduruyoruz. Tekrar aparatı alıp kapatıyoruz. LPG tankı. Zaten bunlarda ince step nedir abi? LPG tankı da bu şekilde birebir oturuyor. Kapak sıfırlanıyor bu şekilde. Hiçbir sıkıntı yok. Mehmet abi, şimdi geriye ne kaldı? Aracımız çok güçlü bir motora sahip. Şimdi rampaya vuracağız. Klimayı açacağız. LPG benzin yapacağız. Bakalım çekiş farkı var mı? Hadi teste çıkalım. Şimdi Mardin'in en dik rampasına girdik abi. Klimamız açık. Şu anda gazda. Şu virajda geçeyim abi. Ondan sonra yükleneyim gaza. Evet. Şu anda bastım abi. Herhangi bir boğulma yok. Bak. Benzine attım. Gaza attım. Ve önümüze araba çıktı. <laughs> Abi Mardin manzarasını görüyor musun? Ne kadar güzel değil mi?
Aynen.
Buradan şimdi asfalta çıkacağız. Bakalım çekişte herhangi bir değişim var mı yok mu? Abi aracım şu anda LPG'de. Ayağım sabit gazda. Şimdi benzin yaptım abi. Şu an benzinde. Bir daha LPG yaptım. Şey hissettik mi abi?
Evet.
Aynen. Bak. Bir daha benzin yaptım. Bir daha LPG.
Hiç fark yok.
Fark yok değil mi? Abi montajımız tamam. Çekiş performans güzel. Hayırlı uğurlu olsun abim. Şu 2 yıllık garanti. Bir de 2 yıl ücretsiz motor koruma paketiyle beraber.
Tamam.
Hayırlı olsun abim.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Buradan Şanlıurfa'ya da selamlar.
Selam.